Setlerde 2-1 öndeyiz. 4. Set başlıyor arkadaşlar. Hadi Betül. 2-0. Hakan abi eyvallah, sağ olasın. Sağ ol abi, eyvallah. 2-1 Marmara önde. Topun başında Gökçe. Atamıyor ki. Uyuma. Haydi Betül. Onlar da 4-1. Ya biz niye böyle basit hatalar yapıyoruz ya? Ama Liva çok hata yaptı ya.
Onun için dedim farkı açarlarsa 4 gibi.
Yani onlar yeniyor. Açarlarsa ötekiler direkt düşüyor. Aldım ben de. Sağ olun.
Ama o top benim değil ki. Bena gitti o topa.
Fena düştü ama.
Ama Bena'nın suçu yok ki onda. 5-2. Bravo Betül. Rekor kendine geldi. Aferin kızım, aferin. 5-3. Haydi Betül. İçeride. 6-3.
Gel. Nereye sen? Hayır. Ha, pardon.
6-3 Marmara önde. Dördüncü setteyiz. Yeme. Bravo. Bravo. 6-4. Ya var ya. Bena'ya şey gelmeden top gelmeden hep dönüyor. Döndüğü için ben hep arkada kalıyor. Yani hep onlardan geliyor sayı.
Ben bir lavaboya falan gideceğim.
Aferin Mira. Panter, panter.
Daha gelmemiş.
Ben
6-5 Marmara önde.
İster misin?
hiçbir şey istemiyorum.
Top bizde. Topun başında Mira. Haydi şu Mira.
İçeride. Ya şansa bak ya. 7-5.
Sen niye bekliyorsunuz?
Marmara'da. Aferin Beyza. Kaldır. Hadi Belinay. Patlat şuna Beyza. Bravo. Aslan parçası be. 7-6. Yeme. Yeme ya. Uyuma ya. Arka boş. Aferin Gökçe. Sayıya bak ya. Hadi Gökçe. Bak. Gökçe oyundan çıkar büyük ihtimalle. Yağmurlu Gökçe'ye geçti büyük ihtimalle. Ya Gökçe bu hata yapılır mı kızım ya? Kritik dördüncü set. 10'a 6. Dışarıda. 10'a 7. Liva çıkacak. Liva'nın ikinci hatası. 11'e 7 öndeler. 11'e 7. 12'ye 7. Hadi.
Hayır. Çok düşürmeyin. Ay. Ay.
Ya patlatsana ya. Plase bırakıyor ya.
Hadi vur. Ben
Hadi Betül.
şu takımı
Aferin. Bravo. 12'ye 8.
evet.
Evet.
Yedek oyuncu olabilir. Ben onu görmüyorum ki.
Şu değil mi ablan?
Formasının arkasında şey yazıyor. IBG.
Sen ablanı tanımıyor musun?
Efendim?
Ablanı tanımıyor musun? Ha yok, o toprakmış o.
Benim ablam incecik bir çocuk gibi. Ha baba bu küçük küçükte oynuyor. Küçük takım.
Olabilir.
Ve su oynasaydı ya şunu.
Aferin Betül. Bir daha uyuma.
Hayret konuşma.
Haydi Belinay.
O kadar da böyle var ya. Vur şunu.
Bak bak bak. Hadi Beril.
Tafile. Sesim kısılacak. O kadar bağırmaz yani. Ben başta şöyle böyle. Top file. O ses.
Aferin.
Ben çok iyi.
Ya Mira takip etmiyor ki. Mira'nın topu. O top Mira'ya ait. Mira'nın alması lazım o topu. 14'e 8.
Bismillah. Bismillah. Top düşmesin.
Hadi Mira. Aferin, güzel. Hadi Belinay.
Birisi şu topu artık şu.
Hadi.
Top düşecek diye korktuğum için yanlışlıkla kullanıyorum.
Şansa bak, görüyor musun ya? 15'e 8.
Biliyor musun? Ben sen mesela ben şimdi tamam mı? Takımın rakibi topu böyle hazırlarken tam attığı zaman atamıyoruz veya top file diyebilirsin. Benim ablam yedek oyuncu olduğu zaman
Sayı bizim. 15'e 9. Haydi Uçur Mira.
o top yok ki.
Hadi Belinay kaldır. Patlat şunu Beyza. Aferin. 15'e 10.
Haydi kızlar haydi.
15-10. Onlar önde. Hadi Mira.
Aferin kızım. Hadi kaldır Belinay. Patlat şunu. Aferin Beyza.
Yine mi yeniliyorlar?
Kaldır. Aferin. Aslan Beyza be. 15-11.
Haydi Belinay!
Haydi de.
Haydi Belinay! Top file!
15-12.
Bize verdi sayıyı. İyi, süper. Hadi benden bir tane daha.
Hadi Belinay atıyor. Ace geliyor.
Bella yatıyor, ey oluyor. Bella yatıyor, ey oluyor. Bella yatıyor, ey oluyor.
Hadi. Füze. Evet, bravo. Belinay avcı avcı. Gördün mü bak sana bravo dedim.
Savcı neydi ya?
Kaç oldu? 15-13 mü oldu?
13'e 15. Ay 15 mi?
Ama iyi döndü değil mi? 15-13. Alırsak seti maç bitiyor. Uzamasın ya. Alalım bitsin değil mi? Belli ikra.
Evet. Haydi top file, top top file, top file, top top file. Haydi Beyza!
Kaldır. Haydi Yağmur. Vuramaz. Bravo. Aslan Livanur be. 15-14. Haydi de.
Haydi Beyza bir daha!
Bir daha, bir daha. Hadi söyle.
Bir daha, bir daha!
Sayı gelir mi?
Gelir.
Evet.
Ha!
15-15. Bravo.
Eyvah! Eşittir eyvah. Aa şu yalnız.
Haydi Yağmur, utandırma kızım bizi. Hadi. Kaldır. Haydi Betül. Bravo. Bravo. 16-15 eşitliği bozduk. Muhteşem geri dönüş. Haydi.
Haydi bir daha.
Ace geliyor.
Vurun. Ay kaymaktan topa kaymaktan az kalsın bana kaybediyordu ya. Tutamam.
Aferin Mira. Aferin güzel kızım benim.
Haydi Beyza, haydi Beyza. Köşeye 7.
Sayılar işlemli 16-16.
Ama büyük sağlam da
17-16 öndeyiz. Bravo. Sayı bizim. Evet Belinay şeyde. O Yasemin güzel oldu.
Haydi Liva!
Belinay 4 numara şimdi patlatırız şeyleri, smaçları.
Haydi Liva!
İçeride değil mi?
Çizgi çizgi.
17-17. Değil kızım değil.
Var çizgi.
17-17. Dördüncü setteyiz. Hadi. Uyuma. Hadi kaldır. Hadi Mira. Ah olmadı be. Betül yapamadı ki. 18-17 onlar önde.
20, hadi 25 olsun.
Çok güzel topu tuttu. Kim o? Yağmur. 19-17. Hadi Beri, sesin çıkmıyor.
Topile.
Hadi.
Değil.
Kaldır Belinay.
Bismillah. Bismillah.
Yürü yürü.
Bravo! Aslan Belinay be!
Beraberlik o zaman.
19-18. Haydi Işıl Mira. Aslan parçası.
Amca.
Ne kızım?
Yanınızda çubuk var mı? Veya tuzlu bir şey.
Yok kızım, varsa orada vardır bak. Kalmış mı orada? Yok. Yok güzel kızım, kalmamış.
Yay! Nasıl yemiyor 18 ya?
20-18.
18'de biraz da 19'a çıktı.
Evet.
Şu an 18 mi?
Hadi Beyza. Bravo. Avcı Beyza. Avcı Beyza.
Ay sayı attılar.
20-19. Hayır, biz 19 olduk. Onlar 20 hala. Topun başında Belinay.
Haydi beyler!
Hadi kızım, utandırma bizi.
Son iki, son iki.
21-19. Ya Livanur yapma güzel kızım ya. Yapma ya.
Son iki, son iki.
22-19. Uzatmaya gider mi? Bakacağız.
O da ya değilmiş yani. Tamam şimdi.
22-20. 22-20.
Bir dakika ya, siz 18 az önce.
Hadi geliyor Beyza, geliyor arkadan. Haydi Beyza. Gönder şu füzeyi şunlara. Bravo. Bravo Beyza.
Haydi. O kadar da atılmaz yani. Haydi beyler bir daha.
22-21. Hadi alalım şu seti. Bitsin şu iş kızlar.
Top bile.
Gönder Beyza bir daha şu füzeyi. Çok güzel. 22-22. Muhteşem geri dönüş.
3, 2, 1, set. 3, 2, 1, set.
İnşallah kızım, inşallah.
2, 1, set. 3, 2, 1, set. 3, 2, 1, set. 3, 2, 1, set. 3, 2, 1, set.
Haydi Liva. Kaçırma güzel kızım. Haydi Betül. Bravo. Aslan Betül be. Aslan parçası. 23-22.
2, son 2.
Bir daha.
Son 2, son 2.
Bayağı heyecanlı oldu maç.
2, son 2. Belki şimdi al.
Hadi. Uyuma.
Bravo bir Mira.
Yapma hoca ya.
Yapmayın ya.
23-22. Sayıyı onlara verdi.
Son 2, son 2.
Aferin Mira. İyi takip kızım. Aferin 23-23.
Son 2, son 2.
Aferin. Ya görüyor musun? 24-23 oldu. Onlar alırsa sayı set. Biz alırsak uzatmaya gider.
2 set kaldı.
Evet. Uzatmaya gider. 24-24. Son iki. Haydi kızlar. Haydi rekor.
Set, set, set.
24-24. Alırsak iki sayı bu iş biter.
Son 8, 8.
Haydi Limonur. Haydi kızım. Allah'ın izniyle. Haydi kızım.
Maç, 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 maç.
Haydi Limonur. Sakın kaçırma güzel kızım. Sakın. Evet. 25-24. Set sayısı. Haydi rekor. Hadi maç de kızım. Maç.
Maç, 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 maç.
Sayı gelirse maç bizim.
Maç, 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 maç. Gel.
Hayır, uzatmaya gitti. 25-25.
Baba 27 uzadı baba.
Uzatmaya gitti. Evet, 27 uzadı maalesef. Alamadık ki. Liva kaçırdı. Kaçırma haydi.
Allah'ım, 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 Allah'ım.
Kaçırma. Hadi Betül. Güzel kaldır topu.
Ya kızlar hadi.
Evet. 26-25 öndeyiz.
Bas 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 bas. Haydi Betül. Haydi Betül.
Haydi Betül. Aslan parçası. Al şu sayıyı, bitir şu maçı.
Haydi Betül. Haydi Betül.
Hadi Belinay, bitir şu işi. Evet. Maç bizim 27-25. 3-1.
3-1 baba. 3-1.
Galibiyet, galibiyet.
Rekor. Rekor. Rekor.
Rekor. Rekor. Rekor. Rekor. Rekor.
Rekor.
Maç biter 3-1, 27-25.
Maç.
Artık bir galibiyet pozu yakışır bize.
Ben de gideyim mi?
Az daha ucudu maça. İyi aldık maçı.
Baba hadi çek. Baba küçükleri izleyelim mi?
Dur yavrum bekle.
Baba akşam oldu değil mi?
Bir dakika yavrum.
Okan Bey al.
Daha bir maç daha var bizimkilerden önce.
Senin kimin var maçta?